Güneşli bir Trabzon gününden herkese merhabalar. Ben Trabzon Tunalar Fiat Bayisi'nden Hasan Mert Ünler. Bugün sizlerle yollarda gözlerini üzerine çevirten tam bir ikonik araç olan Fiat beş yüz X aracımızı inceleyeceğiz. Piyasaya çıktığı iki bin on dört yılından beri Avrupa'da ilk ondaki yerini koruyan, aynı zamanda İtalya'da segment lideri olan yenilikçi S U V. beş yüz X aracımız İtalya'nın Melfi fabrikasında yüz farklı ülkeye ihraç edilmek için üretiliyor. Aracımız bir nokta üç Firefly motor, yüz elli beygir, iki yüz yetmiş Newton metre torka sahip, altı ileri çift kavramalı D C T şanzıman. Aynı zamanda ortalama yakıt tüketimi ise yüz kilometrede sadece altı nokta beş litre. Bu ileri performans yeni motor sayesinde daha düşük tüketim, daha yüksek hızlanma ve daha güzel bir sürüş konforu için Fiat beş yüz X ile daima en iyi yoldasınız. Arazide, dağda, bayırda, asfaltta, şehirde, her yerde kullanabileceğimiz kullanışlı Fiat beş yüz X aracımızın isterseniz iç ve dış özelliklerine birlikte göz atalım. on yedi inç alaşım jantlar, led gündüz farları, üç buçuk inç T F T renkli ekran, otomatik klima, hız sabitleyici ve sınırlayıcı, elektrikli katlanan yan aynalar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, geri görüş kamerası, ön kol dayama, yağmur ve karanlık sensörü, karartılmış arka camlar, ön park sensörü, bel destekli ayarlı sürücü koltuğu, kendiliğinden kararan iç dikiz aynası, gövde rengi yan aynalar, krom kapı kolları ve açılabilir cam tavan. Siz değerli müşterilerimiz de artık tüm gözler üzerimde olsun, ikonik bir araç kullanmak istiyorum diyorsanız sizleri Trabzon Tunalar Fiat bayisine bekliyoruz. Sevgiyle kalın.